Ebu'l-Hüseyin el-Basri'nin Kitabül Mutemed fi Usulü Fıkh'ından okumaya devam ediyoruz. İkinci ciltte yedi yüz doksan yedinci sayfadayız. Yeni bir baba geçtik. Babun fil istidlali ala mevzi'il hükmü hel huve kıyasun em la. Hüküm konumunda istidlal kıyas mıdır değil midir konusu. Şükrü Hoca okuyor. Haydi bismillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İ'lem enne Şeyh Eba el-Hasan rahimehullah lem yekun yuthbitu el kefarat bil kıyas. Şeyh Ebu'l Hasan el-Kerhi kıyasla kefaretleri ispat etmemiştir, ortaya koymamıştır.
Üstad başlığı önce tercüme edelim.
Evet, e, hükmün mevziine istidlal kıyas mıdır, değil midir? Hükmün mevziine istidlal kıyas mıdır, değil midir? İspat et. Ve kâne beyefendi yani Ebu'l Hasan el-Kerhi yuthbituha kefaretleri ispat ediyordu. Bir istidlal ala mevzil hükmü, hükmün mevziine istidlalle ispat ediyordu. Ortaya koyuyor. Şöyle ki F burada şöyle ki anlamında. Yuthbitu el kefarat yuthbitu el kefarete alel akili fi şehr Ramazan. Ramazan ayında yiyen birisine kefareti ispat ediyordu. Yani ona kefaret hükmü koyuyordu. İtibaren bil mücami'i fihi, Ramazan'da cima yapanı kıyasla. İtibarla diyelim. Kıyasla.
Bir daha söyle.
Ramazan ayında yiyen kişiye kefareti, yiyen kişiye kefareti, yiyen kişiye kefaret cezası.
Yani oru, orucu bozan diyelim yiyen derken. Yiyerek orucu bozan.
Ha, yiyerek orucu bozan kişiye Cima yaparak orucu bozan kişiye kıyaslayarak onu, yani böyle bir kişiye şey yapıyordu. Kefaret ispat ediyordu.
Kefareti, e, kefareti cima yapan kimseye itibarla
Ama cima ne zaman cima yapan?
Kıyasla de ama.
Ramazan'da.
Oruçluyken,
Oruçluyken, Ramazan'da oruçluyken cima yapan kişiye itibarla.
kimseye.
yani Ramazan'da yemek yiyerek orucu bozan kimseyi Ramazan'da oruçluyken cima yapan kimseye kıyasla kimse hakkında, birinci kimse hakkında kefareti kefarete hükmediyordu veya kefareti ispatlıyordu. Aslında burada kıyas yapmıyoruz diyor Hanefiler ama.
Tamam. Evet, Serahsi öyle diyordu. Biz diyordu men aftara hadisi var, ona itibarla bunu bu hükmü veriyoruz diyor.
Feyekulu diyordu ki kat şöyle diyor, şöyle diyerek, şöyle diyerek kat alimtu enel kefarete lem tecib fil cima'i li aynihi. Kefaret bizzat cimanın kendisinden dolayı vacip değildir. Bunu biliyorum diyor. Kefaretin bizzat cimanın kendisinden dolayı vacip olmadığını biliyorum.
Hatta belli de ekle. Aksine bundan dolayı, aksine şu sebepten dolayı olduğunu biliyorum.
Bel liyennehu mufsidun li aynı sami şehr Ramazan ma darbin mahsusin mine ve hâdâ mevcudun fil ekli.
Heh.
Evet.
Hem bel dedi hem liyennehu dedi.
Aksine, aksine cima
Heh.
belirli bir tür günahla birlikte, belirli bir tür günahla birlikte Ramazan ayındaki orucun aynı bizzat kendisi, bizzat kendisini Ramazan ayındaki tutulan orucun bizzat kendisini ifsat edendir.
Zatını heh.
Aksine cima belirli bir günah türüyle beraber Ramazan ayında belirli bir günah türüyle beraber olmakla beraber yani, yani bir, evet olmakla birlikte bir de müfsittir yani.
Belli bir,
Hem odur hem de odur. Olmakla birlikte Ramazan ayı orucunun bizzat kendisini ifsat eden unsurdur. İfsat edendir, müfsittir. Ve hâdâ bu mana mevcudun fil ekli yemede de vardır. Bu mana yemede de vardır. Yani bu müfsitlik ve günah.
şimdi bu Ebu'l Hasan Kerhi'nin görüşü.
Ve zekere Kadı Kudat rahimehullah Abdülcabbar'a göre Abdülcabbar diyor ki şöyle dile getiriyor. Ennehu kâne ennehu kâne yufsalu beynel kıyası ve beyne zâlike. Kıyas ile böylesi bir işlemin arasını faslediyor. Yani ayırıyor. Şöyle diyerek bi enna nahtacu ile istidlali, biz istidlale ihtiyaç diyoruz. Lina'leme ennel cima'a yahtassu bi me'semin mahsusin. Özel bir günah işlemeye has olduğunu bilmek için cimanın özel bir özel bir günah işlemeye mahsus olduğunu bilmek için
Günah işleme değil, günaha.
me'sem.
Ha.
Evet, günah işte, evet.
Özel bir günaha mahsus olduğunu bilebilmemiz için istidlal yapmaya ihtiyacımız vardır.
Me'sem sonuçta hocam. Bir me'sem.
İşte günah işlemek değil o. Günah. Yani günah, cima işlem oluyor.
Fe inna nahnu fe inna nahtacu ilel istidlal. Bundan dolayı ihtiyaç duyuyoruz diyerek kıyas ile bunun arasını ayırdı yani.
Heh. Ve devam ediyor. Cümlesi bitmedi.
Ama devam ediyor.
La yahtacu İlel istidlal li na'leme ennel burra mekilun.
Ve la yuhtacu ve la yuhtac ihtiyaç duyulmaz. İlel istidlali istidlale ihtiyaç duyulmaz. Lina'leme ennel burra mekil. Buğdayın mekil olduğunu yani ne,
Keyli olduğunu.
Ölçekle, ölçekle satılabilen bir şey olduğunu bilmek için istidlale ihtiyaç yoktur.
istidlale ihtiyaç duyulmaz.
Ee, dedi Kadı Abdülcabbar bunu dedi. Bunu tırnak içerisine al. Şimdi Kadı Abdülcabbar'a cevap veriyor. Feyugalü lehu, ona şöyle denir. Hocasına cevap verecek.
Hacetuk ilâ hâdâ el istidlali, böylesi bir istidlale ihtiyacın, senin böylesi bir şeye ihtiyacın, istidlale ihtiyacın, senin ihtiyacın tabii ki.
Ee, Kadı Abdülcabbar
La yuhricuke min en tekune kad selekte mesleket talibi hadil efsafi. Bu vasıflar ile illetlendirme yolunu, yolunu, yöntemini tutmaktan seni çıkarmaz.
talil yöntemini iz, izlemekten Bu vasıflarla ta- talil yöntemini takip etmekten seni çıkarmaz.
Tutmaktan, böyle bir yolu tutmaktan,
Bu, bu, ha, bu istidlale olan ihtiyacın bu vasıflarla talil yöntemini izlemekten seni çıkarmaz ve devam et ve ecreyte hükmü ama
yani sen de o kapsamdasın. Ve jeyte hükmeha maha. Ve senin ne diyelim?
onun hükmünü uygulamaktan çıkartmaz.
Yani ikisini beraber işte. Hükmeha maha.
Dolayısıyla senin, Ömer şöyle yaz, senin bu istidlale olan ihtiyacın bu vasıflarla talil yöntemini izlemekten ve bu yöntemle elde ettiğin hükmü, bununla birlikte elde ettiğin hükmü uygulamaktan seni çıkarmaz. Ve hazihi suretül kıyas. Kıyasın şekli de budur zaten.
Evet. Hükmeha maha dedi işte yani. Bu, bu vasıflarla birlikte.
Heh, vasıfların seni yönlendireceği hüküm. Hükmü icra etmekten seni çıkaramaz.
Yani vasıfların hükmünü vasıflarla beraber düşünürsün. Hükmeha maha. Vasıfların hükmünü bu vasıflarla birlikte icra edersin. Ömer abi. Ve hadi suretül kıyası. Kıyasın sureti de bu şekildedir. Ala enne el mekayise, çünkü mekais değil mi? Mikyas mekais.
Hı? Kaya, kıyas edilenler.
Çünkü mikyaslar, mikyaslar mekais diyor çünkü. Mekais. Ma yulemu thubutu illetuhu fi aslihi bid-delil. Delille aslındaki, delille aslındaki, aslındaki illet delille sabit olduğu bilinendir. Mekais neymiş? Mekais aslındaki illet delille sabit olduğu bilinen şey. Aslındaki illetin, pardon aslındaki illetin tamam, delille sabit olduğu bilinen şeye ne diyormuşuz biz? Mekais diyormuşuz. Mikyas, mikyas bu şey değil, kıyas edilenler değil. Asıllar yani. Usul. Mikyaslar. Ve zâlike bi en tekune el illetu hükmen şer'iyyen.
İlletin hükmü, şer'i hüküm olması bu şekildedir. Bu şekilde illet şer'i hüküm olur.
Heh.
Bu şekilde illet şer'i hüküm olur. Yani şer'i hükmü ifade eder.
Bu şekilde illet şer'i hüküm olur.
لِأَنَّ الْأَحْكَامَ الشَّرْعِيَّةَ مَعْلُومَةٌ değil. Çünkü şer'i ahkam delille malumdur. Delille bilinir. Yani tabi delile dayanması gerekir. Ala enne ma iftakara fihi ilel istidlali, zira istidlale ihtiyaç duyan şey, istidlale ihtiyaç duyan şey
Konusunda.
ahfa mimma ulime darureten, zarureten bilinenden daha kapalı olandır. Kapalıdır. Kapalıdır.
Kapa.
Yani e, kapalı olan nedir? Yeni mesele. Yeni mesele tabii ki e, istidlale ihtiyaç duyandan daha şeydir diyor yani. E, şey ne diyelim? Aslından daha kapalıdır. Çünkü yeni mesele naslarda geçmiyor. O anlamda istidlale ihtiyaç duyan zarureten bilinenden daha kapalıdır. Beynen tefut el kefaretu bil ecla celiyle, yani hafi ve celiden gidiyor burada. Kefaret
Çok yaşa.
daha kapalı olan ile, daha açık olan ile sabit olamıyorsa, kefaret daha kapalı açık olan ile ortaya çıkamıyorsa, evla en la tethbute bil ahfa, daha kapalı olanla ortaya çıkmaması evladır.
Sübut bulmaması, varlık kazanmaması öncelikle gerekir. Ya orada ahvaya kapalı demek belki müphem anlamında bir karışıklığa yol açabilir. Daha örtülüdür mü desek?
Örtülü evet.
Evet. Devam et Ömer Hoca. Ha sen okuyordun Şükrü Hoca. Akşam Ömer, gündüz Şükrü okuyor.
Ve yumkine en
Ceryanda kalıyor.
ve yumkine en nekise el istidlal ala mevdi'il hükmü bi vechin ahar. Hükmün mevzisine
Başka bir şekilde
istidlali, istidlali başka açıdan da kıyaslayabiliriz.
yapabiliriz.
Başka açıdan da kıyaslayabiliriz.
Kıyaslamamız mümkün.
Hükmün mevzisine istidlali başka bir açıdan da kıyaslayabiliriz.
Şöyle ki ve şöyle ki en yekune el hukmu sabiten fi mevdi'i mücmelin mücmel hükmün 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 mücmel mevzide mücmel mevzide sabit olması veya şöyle diyelim, bu da hükmün mevzi, e, sabit mevzide e, mücmel mevzide sabit olmasıdır. Hükmün bu virgül hükmün mücmel mevzide sabit olmasıdır. Tamam. Burada kalmıyoruz tabii ki. Tümmen nestedillu, daha sonra istidlal yaparız. لِنَعْلَمَ ذَٰلِكَ الْمَوْضِعِ. Bu mevziyi öğrenmek için. Bu mücmel mevzi yani. فَاِذَا ثَبَتَ بِالْدَلِيلِ اَنَّ شَيْئًا مِنَ الْاَشْيَاءِ مِنْ ذَٰلِكَ الْمَوْضِعِ عُلِقَ بِهِ حُكْمُهُ لَا عَلَى سَبِيلِ الْقِيَاسِ بَلْ عَلَى سَبِيلِ اِدْخَالِ التَّفْصِيلِ فِي الْجُمْلَةِ. Evet. فَاِذَا ثَبَتَ بِالدَّلِيلِ enne şey'en minel şey'en min zâlike mevdi. Bu mevziden herhangi bir şey delille sabit olduğunda, sebete bir delili, delille sabit olduğunda bu şeye ulhika bihi hukmuhu ulhika bihi hukmuhu.
Evet. Evet. Hükmü onu sona yazalım. Yani devamını oku cümleyi, ondan sonra çevir.
La ale sebil kıyas. Kıyas yoluyla değil.
Aksine ala
Bel aksine ala sebil idhal tafsili fil cümleti.
heh,
Mücmele mücmele tafsilat
mü, mü, mücmele tafsilat eklemek yoluyla, kıyas yoluyla değil, mücmele tafsilat eklemek yoluyla onun hükmünü ona katarız.
tafsil dahil etmek yoluyla
Yazabildin mi Ömer Hocam?
Yazdım.
Fe inne in gıyse, oradan devam et Şükrü Hoca.
şey hocam
Heh.
Misafir mi geldi?
hmm, yolcu hoca geldi.
E, misafirin geldiyse dersimizi burada bitirelim.
Hı hı.
Yarın kaldığımız yerden devam edelim.
İşte arkadaş doktor aldığı için hocam.
Peki, tamam, dersi bitirelim.
Söyler.